Herkese merhaba çocuklar, ben Deniz Mehmet öğretmeniniz. Bugün sizlerle birlikte doğal sayılarda sıralama konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, doğal sayılarda sıralamada biz bazı semboller kullanıyoruz. Bu sembollerden ilki büyüktür sembolü. Büyüktür sembolü görselde de gördüğünüz gibi şu semboldür ve büyüktür sembolünü aklınızda tutabilmek için şu yöntemi kullanabilirsiniz. Eğer siz bu sembolü büyüktürün B'si gibi yapabiliyorsanız bu büyüktür sembolüdür. Büyüktür sembolündeki önemli olan nokta şudur. Sayılar büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bir diğer sembolümüz ise küçüktür sembolü, da görseldeki gibi görülmektedir. Küçüktür sembolünü unutursanız şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Eğer ben bu sembolü küçüktürün K'si gibi yapabiliyorsam bu sembolün ismi küçüktür sembolüdür. Ve küçüktür sembolünü biz sayıları küçükten büyüğe doğru sıralarken kullanırız. Çocuklar, büyüktür veya küçüktür sembolü hiç fark etmez. Şu kuralı iyi bilmemiz gerekiyor. Sembolün her zaman sivri olan noktasında daha küçük sayı bulunmak zorunda. Şu açık olan kısımda büyük sayı bulunmak zorunda. Parantez gibi düşündüğümüz zaman parantezin iç kısmında büyük sayı, sivri kısmında küçük sayı olmak zorunda. Burada da olduğu gibi parantezin açık kısmında büyük sayı, sivri kısmında küçük sayı olmak zorunda. Şimdi çocuklar, ilk olarak büyüktür sembolüyle başlayalım. Büyüktür sembolündeki önemli olan nokta neydi? Eğer ben büyüktürün B'si gibi yapabiliyorsam bu sembolü, bu büyüktür sembolüydü ve sayılar büyükten küçüğe doğru sıralanırdı. Burada üç yüz kırk beş büyüktür üç yüz beşten, üç yüz beş de büyüktür iki yüz doksan sekizden diyebiliriz ve sayılar büyükten küçüğe doğru örnekteki gibi sıralanmış. Şimdi ise sağdaki, yukarıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım sorusunu birlikte yapalım. Sıralamalar yapılırken ilk olarak şuna bakabilirsiniz. Basamak sayılarına bakabilirsiniz. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş basamaklı bir sayı. Bu bir, iki, üç, dört. Bu dört basamaklı bir sayı. Bu üç basamaklı bir sayı. Bu da dört basamaklı bir sayı. Mantık olarak beş basamaklı bir sayı en büyük olmak zorunda değil mi? Evet, çünkü basamak sayısı fazla olduğu için bu sayı bizim en büyük sayımız olur. Ve elli beş bin beş yüz kırk iki sayısı en büyük olur. Sayılar büyükten küçüğe doğru sıralanması gerektiği için büyüktür işareti, büyüktür sembolü kullanırız burada. Ardından İkinci en büyük sayımızı bulalım. Bakıyorum iki tane dört basamaklı sayı var. dört basamaklı sayıların binler basamağında burada üç var, burada bir var. Mantık olarak bu sayının daha büyük olması gerekir ve gerçekte de bu sayı daha büyüktür. üç bin yüz seksen dokuz sayısı daha büyüktür. Şimdi ise bir diğer sayımıza geçelim. bin sekiz yüz elli beş sayısı ardından gelir çünkü sonuçta iki tane sayı kaldı elimde ve biri dört basamaklı, biri üç basamaklı. dört basamaklı sayı bin sekiz yüz elli beş sayısı dokuz yüz seksen altıdan daha büyüktür. bin sekiz yüz elli beşte gitti ve en son dokuz yüz seksen altı sayısı kaldı. Ve bu şekilde biz sıralamaları yapabiliyoruz. Şimdi ise büyüktür sembolü ile ilgili örneklere geçelim. Evet, burada bir, iki, üç, dört tane sayı verilmiş. Bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayacağız ve burada gördüğünüz sembolleri kullanacağız. Ne yapıyorduk? İlk önce bir basamaklarını sayalım. Kaç basamaklı sayılar var burada? iki, üç, dört, beş. Burada beş basamaklı bir sayı var. Burada altı basamaklı bir sayı var. Burada dört basamaklı bir sayı var. Burada da altı basamaklı bir sayı var. İlk olarak en büyük olması gereken sayım altı basamaklı sayılardan birisinin olması gerekiyor. Birisi yüz on iki bin dokuz yüz seksen dokuz, diğeri yüz yirmi bin altı yüz kırk. Baktığımız zaman burada yüz on iki bin, burada yüz yirmi bin. Ve o zaman mantık olarak bu sayı en büyük olmak zorunda. Çünkü binler bölüğünde daha fazla sayı var burada. O zaman yüz yirmi bin altı yüz kırk sayısı burada en büyük sayı olmak zorunda. Ardından ise diğer altı basamaklı sayı gelmek zorunda. yüz on iki bin dokuz yüz seksen dokuz sayısı gelmek zorunda. Şimdi ise beş basamaklı ve dört basamaklı iki sayım kaldı elimde. O zaman beş basamaklı sayı ardından gelmesi gerekir. yirmi iki bin altı yüz kırk sekiz ve ardından beş bin yedi yüz seksen dokuz sayısı gelmesi gerekir. Evet, buradaki sıralamayı bu şekilde yapabiliriz. Gelelim buraya. Basamaklarını ilk önce bir sayalım. Burada dört basamaklı, burada beş basamaklı sayı var. Burada dört basamaklı, burada ise iki, dört, beş basamaklı sayı var. Bakıyorum iki tane beş basamaklı, iki tane dört basamaklı sayım var. O zaman şu iki tane beş basamaklı sayılardan bir tanesi en büyük olmak zorunda. Burada binler bölüğünde on iki bin var. Burada binler bölüğünde on dört bin var. O zaman bu sayı bundan daha büyük. Bu sayılardan en büyüğü on dört bin dört yüz kırk sayısı olmak zorunda. on dört bin dört yüz kırk sayısı bu sayılardan en büyüğüdür. Gelelim bir diğerine. Ardından diğer beş basamaklı sayım gelmek zorunda. on iki bin dokuz yüz otuz dokuz sayısı.
Ardından bu iki tane dört basamaklı sayılardan bir tanesi olmak zorunda. Bakıyorum burada bin yedi yüz seksen dokuz, bu bin dört yüz elli dokuz. O zaman bu sayı bundan daha büyük olmak zorunda değil mi? Evet, bin yedi yüz seksen dokuz sayısı bin dört yüz elli dokuz sayısından daha büyük olmak zorunda. Evet çocuklar, bir diğer işaretimiz olan küçüktür işaretine gelelim. Küçüktür işaretini unutursanız ne yapıyordunuz? Küçüktürün K'si gibi yapabiliyorsanız bu işareti, bu küçüktür işaretidir. Küçüktür işaretindeki mantık nedir? Sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanır. Büyüktür işaretinin tam tersidir bu. Burada biz sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. O zaman sağ taraftaki işlemleri yapalım. Burada ne demiş bize? Sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. O zaman ilk önce basamaklarını bir sayalım. Kaç basamaklı? Bu altı basamaklı. Bu beş basamaklı. Burası dört basamaklı. Burası da dört basamaklı. O zaman en küçük olan sayılar bu iki dört basamaklı sayılardan bir tanesi olmak zorunda. Bakıyorum bin sekiz yüz elli beş sayısı mı daha küçük? bin beş yüz kırk iki sayısı mı daha küçük? bin beş yüz kırk iki sayısı daha küçük. bin beş yüz kırk iki sayısı daha küçüktür ve küçüktür işaretini koydum. bin beş yüz kırk iki gitti. Ardından diğer dört basamaklı sayı gelmek zorunda. bin beş yüz kırk iki küçüktür bin sekiz yüz elli beşten. Evet. Ardından beş basamaklı sayı gelir. doksan iki bin iki yüz seksen altı. Ardından altı basamaklı sayı gelmek zorunda. yüz yirmi dokuz bin yüz seksen dokuz. Baktığımız zaman bu sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Evet çocuklar, bunlarla ilgili örneklere geçelim. İlk önce basamakları bir sayalım. Burada altı basamaklı sayı var. Burada beş basamaklı, burada da beş basamaklı, burada ise dört basamaklı sayı var. Mantık olarak ne yapıyorduk küçükten büyüğe doğru sıralanırken? İlk önce en az basamaklı sayıyı en başa yazalım. Burada bir tane altı, iki tane beş basamaklı, bir tane dört basamaklı sayı var. O zaman bu dört basamaklı sayı en küçük olmak zorunda. on iki bin altı yüz kırk sayısı en küçük sayı olmak zorunda. Burada iki tane beş basamaklı sayı var. Bunlardan hangisi ardından gelmesi gerekir? Hangisi daha küçük? Evet, on iki bin dokuz yüz seksen dokuz sayısı, on iki bin dokuz yüz seksen dokuz sayısı ardından gelmesi gerekir. Ardından doksan sekiz bin yedi yüz seksen dokuz sayısı gelir. doksan sekiz bin yedi yüz seksen dokuz sayısı gelir. Bu da gitti ve en son sekiz yüz seksen iki bin altı yüz kırk sekiz sayısı gelmesi gerekir. Gelelim buraya. Bakıyorum burada beş basamaklı, burada beş basamaklı, burası dört basamaklı, burası ise altı basamaklı bir sayı.
O zaman buradaki en küçük sayı hangisi olmak zorunda? Gördüğünüz gibi dört basamaklı sayı bir tane var. Demek ki bu sayı buradaki sayılar arasındaki en küçük sayı bin yedi yüz seksen dokuz sayısı. bin yedi yüz seksen dokuz sayısı buradaki en küçük sayı olur. Ardından bu iki beş basamaklı sayılardan bir tanesi gelmesi gerekir. on yedi bin dört yüz elli dokuz, yetmiş iki bin dokuz yüz otuz dokuz. Mantık olarak bu sayı bundan daha küçük. Çünkü burada binler bölümünde on yedi bin var. Burada yetmiş iki bin var. on yedi bin dört yüz elli dokuz sayısı daha küçük olmak zorunda. Ve ardından bu da gitti. Ardından yetmiş iki bin dokuz yüz otuz dokuz sayısı gelmek zorunda. Çünkü iki tane sayı kaldı elimde. Biri beş basamaklı, biri altı basamaklı. Mantık olarak beş basamaklı sayı daha küçüktür deriz ve beş basamaklı sayıyı buraya yazarız. Ve en sona yüz yetmiş dört bin yüz kırk sayısı buraya gelmek zorundadır. Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.